Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün bugün hayır senin doğum gününü soracağım.
Bugün günlerden neymiş? Doğum günüm. Bugün babalar günü. O müziği de bana mı açtın?
E işte doğum günü.
Teşekkür ederim. Şimdi ne yapalım? Ne istiyorsun?
Şimdi senin doğum gününü soruyorum.
Hem doğum günüm. He, doğum günüm bugün. Benim benim günüm bugün. Babalar günü. Doğum günü gibi kutlayacağız, öyle mi?
Hı, bilmiyorum.
Tamam. Sen benim için mi giyindin şimdi?
Hı?
Ay çok güzel olmuşsun.
Bence sen doğum günü için giyinensene.
Ben de mi giyineyim?
Hı?
Ne yapayım ben de anlamadım.
Giyinen dedim, giyinen.
Ben de giyineyim. Hmm, ne giyeyim mesela?
Mesela gömlek giy, bir şeyleri giy işte.
Ne yapacağız giyinince? Babalar günü mü kutlayacağız?
Bilmiyorum. Evet, bak. Bu nedir?
O nedir? Emir'i de bir öp bakalım.
Evet.
Emir de gelmiş.
Me, me, hadi buraya doğru bak.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim babamın doğum günü ve ben de ona şarkı, şarkı açtım. Ve onunla giyinecek birazdan.
Evet, ben de kızımı kırmayayım, giyineyim o zaman. Öpüyorum.